Arkadaşlar merhaba, ben Stain Age of Empires Mobile'ın yeni bir bölümünden sizlere merhabalar. Abi bir talihsizlik yaşadım. Kaoslarla dolu. Şimdi ben sıfırdan Lü Bu'nun çarkını çekmiştim. Abi o kaydı silmişim. Yani yükledim zannettim. Farklı video yüklemişim çark yerine. 498-495 civarında iki tane parça kaldı Lü Bu'nun bitmesine. O içimde kaldı. Dedim ki onu bitireyim en azından. Zaten çark videosu iptal. Sıfırdan ne güzel şey yapmıştık. 172 tane de altın kafa basmıştım ekstrasında. Şimdi yine böyle bir paket çıktı. 10.000 imparatorluk parasıyla bir de hız falan veriyor. Asker de basmam lazım şu anda benim. Akşama KVK var. O yüzden bu paketi mecburen alıyorum. Sonra böyle bir şey atıyor önüme. 8 saat 5 parşömen lazım. Onu da alıyorum. Önüme attıkları şeyleri alıyorum şu anda. Garip garip. Şimdi hocam yine biz paketler kısmına bir girelim. Orada bizim aylık paketimiz de bitmişti. Krallık Hazinesi. Krallık Hazinesi'nde orada açalım. Yetmezse yine yükleme yapacağız. Yapacak bir şey yok. Buradan puan vermiyor bu arada. Bilginiz olsun. Neyse görevleri sonra yaparım. Şans çekilişi geç. Burada festival 2 çekiç veriyor. Sonrasında ne veriyor onu merak ediyorum. 3 çekiç. Şu an lazım değil. Şuradan sonrasında ne veriyor efsane parşömen? Devam ediyor. Elçinin bilmem neyi geç. Şundan alayım. Çıkmaz da yine de 59 ne abi? Şöyle iki tanesini açayım. Çat. Cacık çıktı. Tamam. Şöyle paketler kısmına geldik. Şunlardan da bin bin alayım en azından. Şöyle yenile diyeyim. Anlık kazançtan aldık. Bir daha yenile dedik. Şuradan da anlıktan aldık. İmparatorluk parası yapıp Lü Bu'yu 5 yıldız yapmaya çalışacağım. Mecburen yapacağız da zaten. Şöyle aşağı indik. Bak şu paketten de almam lazım. Belki Rani. Belki 3 değil de bir 10-15 verirsin. Toplam 7. İyidir. Hep 3 alıyorduk. Bunları zaten bitirmiştik. Geçen işte Lü Bu çarkında alacağım zaman bunları komple aldım ben. Aşağı doğru gel. Araştırma hızı, savaş buff'ı alırım. Çünkü lazım akşama. Savaş buff'ını aldık. Kahraman büyümesi geç. Ödül çılgınlığı. Altın mücevher için almak zorundayım. Morgem lazım çünkü 2 tane komp, 3 tane komp falan olunca yetmiyor. Şuradaki paket de indirim olursa bir de bulabilsek. İndirim olursa alıyorum. Şu mavi şeyler olursa. Hepsinden parça 2 tane değmez. Magma kristali daha mantıklıdır ona göre. Yine de kahraman bölümüne bakıyorum.
Abi mücevher var. Mücevher olunca dayanamıyorum. Mücevheri aldık. Tamam. Zaten şey de bitti. Ben çarka geçeyim ya. Bunları bir alayım da. Şimdi arkadaşlar bu şekilde. Bak. İki tane parçası kaldı. Benim elimde kafa pek yok. Tamam. Bayağı bir madalya ihtiyacımız var. Olmadı bir daha çekeceğiz doğru parasını. Yapacak bir şey yok. Şurada bunu bir tık atalım. Çok bir fark etmiyor ama yine de bir yıldızını vermiş olalım. Şuradan çarka geldik. En son çevirdiğimde bayağı leşti. Gördüğünüz gibi zaten nerede 283 sandığa gelmişim. Buradan sonrasında yine bizim aynı taktiği uygulayalım da yemiyor. Böyle beşli basıyorum, onlu gelmiyor mesela artık. Eskiden bir totemdi böyle oluyordu da şimdi olmuyor. Bayağı bir kafa çıkarmamız lazım. Bir şekilde 5 olması lazım. Askeri T7 yatmaya çalışacağım bugün. Akşamki KVK'dan dolayı akşam saat 10'da KVK. Bugün pazar günü. O yüzden önemli hocam. Yani akşam 10 KVK'sına bence tatlı tatlı savaşabilmek lazım. O yüzden böyle bir şey yapmak istiyorum. Bir şekilde yapacağız kafayla ya da başka bir şeyle. Bunun peşine düşeceğiz. Bir tane onlumuzu aldık. Eyvallah Lü Bu kardeş. Şöyle bir tane parşömen geldi. TP kitabı. Ver hocam Lübu'yu. Ver bir onlu daha. Evet. Her zaman olmuyor hocam. Sandıkta ileri gitmemiz lazım. Sandıkta belki işi çözeceğiz artık çevire çevire. O da bayağı maliyetli olacak. Yani şu olmazsa bir daha çekeceğim. Yani yapacak bir şeyim yok. İmparatorluk parasını kullanmamız lazım. Josephine'den de çok imparatorluk parasına denk gelmedim. O yüzden ayrı bir sorun. Bak gelmiyor. Şurada 300 sandığında 15 tane aldık. 400 sandığına gidiyoruz. Gidebilirsek. Yemiyor hocam. Lü Bu yemiyor. Lü Bu iki kere geliyor diye biliyorum. Bu yüzden kaçırmamak gerek. Lü Bu bu sefer de kaçarsa artık uğraşılmaz yani. Alamazsın. Sadece kafa basman gerekir. O da ayrı bir problem. Ver bir onlu. Ver bir onlu. Bunu da ver. Vermedi. Ben bir daha çekip geleceğim. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, toplamda bir 18.406 imparatorluk parası daha aldık. Toplamda sadece 2 çenti doldurabilmek amacıyla 28.400 yapıyor toplamda bununla beraber. Şu an asıl amacım şurada yükleme ödülü var arkadaşlar. Şuradaki yükleme ödülü bana 35 kafa verecek. Bunu 750.000 yaparsam 35 kafayla beraber Lü Bu için çok büyük rahatlık olur. Şimdi tekrardan ben bir paketler alıp geleyim. Kafa paketleri vardı eskiden. Onları da kaldırdılar zaten. O yüzden zorlanıyoruz. Sadece imparatorluk parası peşinde geziyoruz. Bazıları şey diyecek, şunu alsaydın diyecek. Bu da arkadaşlar aldım 50 bini 24 binlikten çok şey değil, mantıklı değil. O yüzden almadım onu. Şimdi bir daha paket alıp geleyim ben.
Evet abi şu paketleri falan da aldım. Çekiçler bayağı vardı. Bir de bayağı sandık aldım. Gem sandığı efsanevi. Şuradaki 35 kafayı aldım. Benim artık içim rahatladı hocam. Şuradaki akşam %30'luk birim kapasitesinde kullanmış olurum. Tamam, biraz da savaşa odaklı şekilde ilerledim ben. Şimdi 77.000 coin oldu yine. Elimizdeki şey de hocam kafa. Bak takas et dersek 45 tane de buradan gelse etti size 94, bize 6 oradan desek 100. Kaç lazımdı? 110. 40 burada 150. 100 desek abi 56 tane ihtiyacım var. Ya onunla atarsa çıkar. Çok zor değil. Ama eşek gibi verecek hocam. Yapacak bir şey yok. İnat ettik. Şurada 400 şeyine de geleceğiz. O da bizi biraz rahatlatacak. Şimdi tek tek yine bir kahramanı fullemek cidden çok maliyetli hocam. Şimdi bak, birli birli geliyor yine. Ver bir onlu. Hocam onlu ver ki işimiz gücümüz rahatlasın. Vermiyor. Vermiyor. Bize bir daha paket çektirecek. Bu oyun bizim artık iliğimizi kemiğimizi sömürdü. Ver bir onlu. Vermezsen bitirirsin bizi. Şuradan aldık. 20 kafa. 500'e gitmek çok zor. En son sandıkta bitireceğiz biz bunu zaten. Yani çark oranı çok düştü arkadaşlar. Yani kim ne derse desin. Çark oranı iyi, inanılmaz derecede düştü. Eskisi gibi kafa vermiyor. Biliyorsunuz biz tek seferde 5'i de 31 madalya çıkardığımız var. 3 yani short videoda da var o. Artık vermiyor yani. Bak. Yiyecek veriyor. Eyvallah hocam, KVK için yiyecek veriyorsun da gerek yok. Şu an lü bu peşindeyiz biz yani. Yiyecek olsa toplarım ben. Evet şu an bol bol oyun bizi düşündüğü için kaynak veriyor. Akşama KVK'm var yedim diyor. Şöyle bir tane onlu ver. Harikasın. Harikasın. Şu an çok kritik ilerliyoruz. 500 sandığa gelemeyeceğiz büyük ihtimalle. Yine paket çekmemiz gerekecek. 133. Hocam 17 madalyaya ihtiyacım var. 32.000 imparatorluk parası. Bana bir daha paket çektirme. Yap şu güzelliğini. Ver bir onluyu tekte. Ver hocam. Vermiyor. Vermiyor hocam. Bir sürpriz yapabilir her an. Niyeti yok. Haydi. Adam hiç birli bile <laughs> vermiyordu yani. Oy. Hocam.
Hocam bak heyecanlandırdın. Abi 6 madalya. 6 ya. 6 madalya ya. 6 tane vereceksin. Sen yoluna, ben yoluma. 6 tane de veremiyorsan yorma bizi, bir daha çektirme bize. Ver bir onlu kurtar. 3 tane oldu. Yani 3 tane ihtiyacımız var. Haydi bir tane ver. Ver bir tane. Ver bir tane. Bak onlu da istemiyorum artık. Birli. Ya bir tane istiyorum Allah'ın cezası. Yani bir tane derken bir daha ver. Bir daha ver. Abi birli madalya peşindeyim ya. Gerçekten. Buradan görev yaparsam kafa alır mıyım? Haydi. Oy 5 tane. <laughs> 5 tane kafa aldım abi. Artık çekmiyoruz. Son çeviremiyorduk artık. Allah yar ve yardımcımız olsun. Şimdi ilerle. Takas et. Yani bu bir Mulan, iki lü bu benim artık iliğimi kemiğimi çevirdi abi. Yani daha lanet olsun. Yok yani hocam. Tamam 5'e tamamladık. İçimiz rahatladı mı? Rahatladın mı hocam? Rahatladım. Tamam. Şimdi şurada bize çarkta görevler vardı. Onları da ver. Hiç kaçırmıyorum ben onları. Tamam bunları da aldık. Komple bitirdik zaten burayı. Vatana millet hayırlı olsun. Akşam KVK'sında arkadaşlar 8-9 gibi başlarım. Daha bir sürü teçhizat yapacağım. Bir sürü gem aldım. Bak bir sürü sandık aldım. Onları da sizle beraber açalım. Hazır videodayız. Şöyle üçlü. Ver. Kaynak toplama verme. Ya kuşatmayla hiç alakam yok. Strateji kahramanım yok. İki tane ondan verdin. Süpersin. 27 tane mor gem sandığı aldım. İyileştirme. Birim can eyvallah. Strateji yaramaz. Sıra tabanlı. Öyle bir kahramanım yok. Kudret iyidir. Toplama tüküreyim. Birim saldırısı aktif. Yani şu an onlara yarayan ikinci vuruş takarız buna. Tüm nitelikte pardon. İkinci vuruş da çıkmadı. Pasif var bir de orada birim kapasitesi. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok hocam. Mor gemleri de açalım. Bunları da birleştiririz bari. Buradan çıkıyor ikinci vuruşlar. 105 tane de çekiç yaptık hocam. Perişan ettik ortalığı. Akşama da 1 saatlik savunma bonusu, saldırı bonusu ve %30 birim kapasitesiyle piyasada olacağız. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için sağ olun. Ben bir ecel teri döktüm hocam burada. Lübu yapabilmek için. Allah sizin de yar ve yardımcınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.